Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Doors karakterleri arkamda gördüğünüz gibi onlarla birlikte Doors Tycoon oynayacağız. Arkadaşlar gördüğüme göre hepiniz tek gözlü karakter olmuşsunuz. Arayıcı olmuşsunuz.
Evet kanka.
Evet.
Bakıyorum da çok çok güzel oğlum ne kadar güzel olmuşsunuz siz böyle ya valla.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bugün farklı bir Tycoon oynayacağız. İki kişilik Doors Tycoon oynayacağız. Yani farklı bir oyun. Ondan dolayı arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Bugün pratik oyununa Dora, Kübra Nisa ile Han Kanal, Ahmetciğim de tek başına oynayacak. Zaten Ahmet gördüğünüz gibi evini arka tarafta bitirmiş durumda. Ahmetciğim tebrik ediyorum.
Abi teşekkürler abi.
Hangi savaşta elini kaybettin bu arada?
Abi bilmiyorum.
Hadi geçmiş olsun. Ben yavaştan evime...
50. kapıda, 50. kapıda.
Ahmet beni bir evime göndersenize. Pratik bir evime gönderir misin beni kardeşim? Ha, oo.
Ben de, ben de.
Sağ ol kardeşim.
Hakan abi bana baksana.
Ana. Ahmet bir vur be.
Hakan ağacığım bir bana baksaydın da öyle.
Ya bir dakika Kübra ya. Dora bir koydu, Robux harcadım ya.
O
Abi ama şey dedin abi git.
Kardeşim ben gitmiştim zaten. Kübra iyi misin?
Hakan ağacığım.
Ana.
Yaklaş yaklaş.
Bu ne lan, bebek gibi gözüküyorsun efendim.
Pırt yapmak istiyorum.
Belli zaten, öyle karnını ayaklarını çekmişsin böyle sıkıştırmışsın iyice.
Allah! Bir taşla iki kuş.
Ya artık vurmayın arkadaşım, vurmayın. <laughs> Ya takla attım, vurmayın lan artık. Evet arkadaşlar oyunumuzda tabii ki biz böyle çömez gibi başlamayalım diye özellikle belli başlı şeyleri geliştirdik oyunumuzda. Mesela bunlardan bir tanesi lazer kapısı var. Biri geçerse buradan cız oluyor. Kübra sen geçince ölüyor mu?
Fakir olmuşsun kanka, fakirsin sen.
Ya kanka niye fakir olayım? Ha bak Kübra'ya bir şey olmuyor.
Baksana dükkana.
Kübra benden diye bir şey olmuyor. Kübik sen de bir kapıya lazer alır mısın canım? Bir şu kapıları kapatalım. Adamlar bize dalıp duruyor.
Allah! <chuckles> Beyblade gibi
Evet.
Abi,
döndüm.
Şöyle bir ön duvar. Heh. Bak benim duvar tamam Kübra. Sen de ör duvarı kalsınlar burada. Ha. Adamsın Kübik. Kübik bir tane daha. Kübik şunu da yap.
abi burada kalalım.
Kübik şunu da yapsana. Ben Kübik'e yardım edemiyorum.
Ya bana ne oldu? İçeri kaldım içeride.
Ha. Ne oldu lan, dalga geçiyordun bizde ha?
Abi dur çıkarayım.
Çıkamıyoruz.
Kübra çıkartayım mı bunu?
Abi çık çık.
Allah diye ben çıktım.
Oha!
Ah,
Yürü lan evine. Oha!
Al sana.
<laughs> Lan oğlum yine Robux harcayacağım, yapmayın.
<chuckles>
Yapmayın oğlum. Ayıp ediyorsunuz ha. Kübik.
Dükkanı dağıtalım, dağıtalım.
Gidin bizim dükkandan.
Kübik dükkanımızda oynuyorlar.
gitmiyor.
30 dolar para verdi ya oyun.
Git pratik.
Çalıştırmayalım onları, çalıştırmayalım. Güçlenirlerse bizi yok edebilirler.
Evet abi. Ay uçtu.
Kübik kapıya doğru vurdurt, ölürler canım. Ay.
Ah, al sana.
Heh, nerede?
Ana gittim.
Aa!
Aa biri gitti.
Ben uzaya uçtum.
Ne oldu kız? Ne oldu?
Neyle vurdu ya?
Dora?
Ana.
Ne yapıyorsun?
Bak sesi çıkmıyor.
Abi,
Lan konuşsana.
abi dur ben burada yokum da ondan abi. Ben buraya gizlendim ama.
Ha yoksun.
Ha,
Hakan ağacım.
Öyle
Abi elleme ben burada
saklanıyor. Dora
vururken iyiydi.
oturayım.
kapıyı açardın bize.
Heykel olayım. Abi vurmayın bana.
O.
Heykel olarak durayım.
İyi hadi dur. Kübik.
Hakan ağacım gel sana çay getirdim. İçen mi?
İçem hadi bir böyle dokuşturup içelim. 3, 2, 1 dıgıt.
Ah.
Oh şöyle.
Oh lıkır lıkır çay.
Oh. Lan ne oldu bize?
Aa.
Ha Thanos oldum ben.
Abi sizi döveyim mi?
Morardık.
Abi ne yaptın ya?
Bozuk para gibi Dora yere düşüyorsun ya. Oh. Ya Dora senin yüzünden almayacağım şeyleri, para verdim ya.
Abla sen de.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ilk katı güzel bir şekilde bitirdik sayılır.
Ne güzel.
İkinci kata çıkıyorum.
Aa,
Oley Dora'ya bir vurdum bayıldı. <chuckles>
Kübik süpersin ya.
abla.
Evet bırakıcı abi, bırakıcı. Şöyle bırakıcıları alalım. Şimdi bırakıcılar para bıraksın güzel bir şekilde. Bu neymiş lan? Aa. Oğlum pahalı yerden başlamışım. <gasps> Ya yemin ediyorum pahalı yerden başlamışım ya. Öf. Ucuz yer burasıymış. Yemin ediyorum göz görmüyor ya. Kübik sen yanlış başlama tamam mı canım?
Tamam canım.
23 Nisan'da gel seni koltuğa oturtacağız. Dorsu koltuğuna oturtacağız.
Tamam.
Kapılara oturtacağız dedi. <laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsak. Evet. Şimdi burada ikinci katın duvarlarını çekiyoruz. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de. Kübikçiğimle bizim yerimiz en iyi yer. Bak biz iki kat çıktık.
Evet.
Sizde hala bir tık yok yani, kusura bakmayın da.
Biz camları kırıyoruz, haberin yok.
Ne camı lan?
Ana aşağıda dükkanımızı da yıkıyorlar Hakan.
Gelin lan buraya.
Abi
Nerede? Ha, açarız.
açar mısınız?
Git kız buradan.
Abla aç.
Gel lan açtık.
Abla Robux harcadım.
<chuckles> Aa!
Gelin lan kapıyı açtık.
Dora Robux harcamış yanlışlıkla.
Al.
Gitti abla beni dövmeyin.
Bir daha da buradan çıkış yok.
Aa, bir dakika Ahmet çok garip gözüküyordu. Ahmet özür dilerim.
Abla.
Bilerek vurmadım sana.
Ahmet niye öldün lan? Bak bak.
Ya abla.
Hıyar Dora yukarı çıkıyor. Bak bak bak. Sen
Abi.
iyi misin kız?
Abi ben burada misafirim. Abi o sakızdan gel.
Ya niye ölüyoruz biz?
<laughs> Sakızdan geldi diye de açıklama yapıyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim abi. Bir şey söyleyeceğim ama. Oğlum benim param kalmadı lan.
He.
Sağa sola vurdura vurdura saçma sapan şeyler aldırttınız bana. Param kalmadı.
Oo, iyi olmuş.
Benim de kalmadı ya.
Kübik kapımızı kapatalım da. Lan Kübik bunlar 3 kat çıkmış.
Oo!
Aa biz geride mi kaldık bakayım?
Şuraya bak.
Aa biz geride kalmışız Kübik.
Çabuk çabuk. Bir şeyler yapmalıyız.
Hemen şunu açayım da. Oğlum ben şey açmayı unuttuğum için geliştiremiyormuşum kendimi. Hemen buradan yukarı çıkalım. Yola gerek yok abi. Önemli olan ne getirecek? Para getirecek abi. Para önemli. Ondan dolayı parayı da haşır neşir olalım. Bir de konuşabilirsem daha neler yapacağım. Evet Kübik.
Hakan ağacım şurada da var biliyor musun?
Ne var?
Bak ben 2 tane açtım konveyör. Ha sen de açmışsın onu tamam.
Evet ben de konverter açtım işte. 3 tane mi 4 tane mi ne? Sen güzel.
Tamam o zaman.
Kübra beni buradan soksak şuradan çıkar mıyım la? Yok çıkamam. Bir vursana Kübra.
Bakayım. Aa ben sana vuramıyorum ortağım olduğun için.
Aa pratiği çağırın.
Nasıl vuramıyorsun ya?
Geleyim mi?
Abi kapıdayım, gelin açayım geleyim.
İyi döverim ben.
Oğlum adamlar dövmek için kapıda sıra yapmışlar Kübra. <laughs> Geliyorum. Evet arkadaşlar, kapıyı açıyorum. Kim giriyor bakalım. Evet, kapıyı kapı.
Ay.
Ya Dora.
Dur, çok komik.
Abi.
Kardeşim şu lazer öldürüyor sizi ortadaki.
Abi.
Öldürmeyin şunu kendinize.
Abi.
Evet şimdi bakıyorum abi. Zemin falan güzel. Para falan da iyi gelmeye başladı. Ben 3. katı açacağım. Nerede lan 3. Heh, zemin bu. Ne, yeterli param mı yok? Aa Kübra bana bir şey oldu.
Koluna ne oldu?
Bilmiyorum ki böyle oldum.
Aa, ne yaptın? Nereden aldın acaba?
Thanos'un şeyini takınca böyle oldum ya. Çok kötü oldum Kübra ben.
Sen benim yüzüme baksana bir, dudaklarıma.
Bakayım. Aa çok güzel olmuşsun.
<chuckles> Çok komik gözüküyorum ya.
Ben bir kat daha açıyorum Kübikçiğim, kusura bakma. Yani geliştirmem lazım ya. Anladın mı? Herkes bunu istiyor.
Tamam. Merak etme. Ben de geliştireceğim.
Aa Dora'ymış. Dora kardeşim beni bir şuradan vursana. Ben şuradan bir girip diğer taraftan çıkayım.
Nereye abi?
Böyle vurdur. Oha Dora.
Heh, vurdurdum abi.
Oha Kübra'dan çıktı.
Dürürüt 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 düt düt.
<laughs> Ay.
Abla sana da vurdurabilir miyim?
Sana vurdurabilirim.
Yok kardeşim, ben kendimden memnunum.
Evet ben bir üst kata daha çıkıyorum. Şuradan bir konventer daha açayım.
<chuckles> Abi vurayım mı?
Doracığım ağzını burnunu kırarım seninle. Ah. Sen de uçtun mu kız?
Abi uç. Hayır.
Ya Kübra gel biz de Doors karakteri olak. Bunlar çok iyi olmuş. Oo ne güzel oldum lan. Bir de morartayım kendimi. Aa morartamıyorum.
Ben de olacağım. Doors to doors to doors.
Ben yaralı kollu Doors.
Aa, robotik Doors.
Tabi. Robotik Doors. Doors Doors.
Bu arada Hakan ağacım, Doors'ta en sevdiğin karakter hangisi?
Benim mi?
Bu mu? Siyah olan mı?
Ya ben aslında figürü seviyorum. Ambush'u. Lan bana ne oldu Kübra?
Oy Dora ne yaptın kardeşim?
Lan bana ne oldu? Kübra çabuk gel.
Aa, aa,
<chuckles>
Lan bana ne...
aa, no, nasıl oldu?
Oğlum beni görüyor musunuz?
Dora buraya gelin.
Abi, abla gelemiyoruz.
Yok gitme oraya.
Pratik beni görüyor mu kanka?
Baksanıza.
Görüyorum.
Kanka Kayu,
<chuckles>
Abi düzeleceksin mi?
Keloğlan, Tepegöz.
Kel ve tek göz.
Tepegöz hepsi birbirine girdi. Oğlum ben çok kötü bir şey oldum. Aa. Kimse de yardımcı olmuyor. Böyle de iyi arkadaşlarım var işte.
Nasıl olacağız abi?
Çok güzel.
Biz böyle ölüyoruz.
Kardeşim bir para birleştirin de bir saç ektireyim kendime. Şuna bak.
Abi biz de fakiriz.
Bir de morarayım. <laughs> Allah'ım tipe bak ya. <laughs>
Fakirlikten nefesimiz kokuyor.
Ya ne kadar yalancısınız siz ya. Biraz da şapka falan da alayım şuradan. Ha.
Nasıl oldun öyle ya? Ben de öyle olacağım.
Ya gitgide kötü bir şey oldu Kübra ben ya.
Bu nasıl bir şey? Zaten geçerken durmadan parayı yanlış yanlış yerlere harcıyorum ben. Şimdi abi 3. kata çıktım. Buranın duvarını da oluşturalım. Oğlum bunlar 4. kata mı çıkıyor? Ha daha çıkamıyorlar, tamam iyi. Ama para gel gel gel. Paralar biraz hızlı gelin abicim. Paralar biraz hızlı gelin. Arkadaşlar 4. katta biter bu iş. Bak söylüyorum ha. Hazırlanın ona göre. Kübik Robux bas.
Hakan ağacım.
O ne lan?
Tuvalet pompası var, ister misin?
Kendi kafana şey yap onu.
Ne yapacak pompayı?
Bucuk.
Bakayım. Abi biz birbirimize bir şey yapamıyoruz ki. Biz niye kendimizi şey zorluyoruz böyle?
Hadi gidip Dora'ya deneyelim tuvalet pompasını.
Aa uçuyorum Kübra.
Abla benim kafam gitti.
Kübik roketi al.
Ay.
Aa, neden öldü?
Kübik kübik.
Bilmiyorum ki.
Kübik roketi alsana, bunlara baskın yapalım.
Nerede? Ay. Nerede ki? Ay bir dakika.
Gel gel burada.
Gelemiyorum. Lan pompa takıldı ha.
Dora çok çabuk geliştirmemiz lazım kendimizi.
Abi biz gelişemedik, fakir kaldık. Hep senin yüzünden abi.
E ne olacağız böyle? Şimdi yok edecekler bizi.
Ne kadar iyi biliyorlar ya yok edeceğimizi. Evet pratikçim.
Hakan abi.
Abi bu sen misin?
Hakan ağacım nerede?
Kübik aldın mı? Aşağıda kız şurada. Gel. Şunu al. Uçarak onların mekanına gideceğiz. Ha.
Tamam.
Pratik abi kapıyı kapa.
Ya niye kel oldum? Dükkanına girdim Dora.
Ne eğlendi Dora'ya. Kübik hazır mısın?
Niye gülüyorsun?
Abi <laughs> kayo.
Hazırım. Hadi gidelim.
Hadi uçarak gidiyoruz. Bas gaza.
Abi bana bakın. Ben de şey oldum cin.
Cin mi?
Aa,
Kübik gel gel, boş ver sen onu. Kübik de uçuyor ya. Oo.
Uçuyorum uçuyorum.
kanka.
He. Kübik.
Ya
Dora bir şey konuşabilir miyiz? Gel yanıma karşı.
Abla, abla bana vurmayın.
beni affedin. Kanka beni affedin.
Dur bir deneyeceğim.
Pratikçim.
Abla olmuyor.
Bak biz geldik kardeşim.
Oh!
Ağzını burnunu kırarım ha.
Abi ne yaptın?
Kübra'yı öyle vurmayacaksın.
Abi.
Ağzını burnunu kırarım. Tuvalet pompası atarım sana.
Abi sana da vururum geri.
<laughs>
Çabuk kaç kaç. Lan çıkamıyorum pompa yüzünden. Allah. Ya Dora ya. Dora ya.
Abi niye vurdun bana? Ha, abi öyle kal ölmemişsin.
Öldüm öldüm ama saçım çıktı. Mutluyum artık.
He.
Şimdi abi üst kata doğru çıkıyorum. Kübik çabuk 4. kata ulaşmamız lazım canım, çabuk ol.
Ne yapayım? Para yok.
Ne demek para yok ya? Evet bir tane daha açıyorum. Oo 35K istiyor diğer dropper ya. Çok pahalı abi, bu nedir ya? Bakayım şöyle.
Evet ya.
Hemen şunu da geliştirelim.
Komşu.
Abi bu oyun bu kısımdan sonra iyice kazıklamaya başlamış. Onu fark ettim ben. Evet lazerler varmış. Adam mı? Adam ne lan? 21K'ya adam varmış. Adam mı adam mı sence o Kübra?
Adam Adam'dır.
Adam mıdır adam mıdır?
Adam sandalye masa. Adamdır o zaman.
Adam niye
Adam değildir o. Adam değilsin. Oyun.
adam değilse sandalye mi? Ne bu? Anlamadım ki hiçbir şey. Her neyse bir para biriksin de anlayacağız. Bu arada abi şu arka tarafta da toplayıcılar varmış yine. Toplayıcının burada ne işi var lan?
Bu ne topluyor?
Komşu.
He.
Abi kapıyı açın.
Ya bir kapıyı açın ya. Biraz dilencilik yapıyoruz da.
Ya
Fakir olduk.
kardeşim biz size demedik mi burada durmayın diye.
Paraya ihtiyacımız var.
Gelin hadi. Geç içeri.
Bak. Paramız olmadığı için kel olduk.
<laughs> Kayu. Kayu gelmiş. Kayu ve annesi gelmiş. Hoş geldiniz.
Hı hı. Hoş bulduk.
Oo, Kayu Reis hoş geldin. Pratiğin saçını da mı sen aldın?
Geliyorum.
<chuckles>
Evet.
Oğlum sende bol bol çıkmış, bunlar da yok lan. Adamlara köse kal.
Abi yarısını vereyim mi?
Pratik sana soruyor, bana değil.
Neyin?
<laughs> Saçını.
Saçımın abi. Gel abi vereyim.
Ver ver. Saçım yok zaten Ahmet.
<laughs> Lan bana niye vuruyor benim evimde?
Al abi.
Ben niye dayak yiyorum?
Bak vurma.
Abi ben pratik abiye vuracak.
Tamam mı?
Aa, kapışma başladı Kübra.
Pratik abi.
He.
Yukarıda eşyaları çal.
Ha doğru söylüyorsun. Hemen çalayım.
Lan ne hırsız adamsınız 2 saniyede be.
Çal abi çal. Ay abla ne yaptın? Aa, o kadar çalmıştım.
Öyle sırtına bir vurdum mu ciğerin dökülür. <chuckles>
<laughs> Evet, Kübra ciğerlerini söktü gerçekten adamların.
Geleni var ya. <chuckles> Vakumlarım.
Üçüncü yol nedir ya? Üçüncü yolu açmam lazım. Abi benim karakter çok güzel olmadı mı Kübik böyle? Baksanıza.
Ya nasıl yaptım? Ben de öyle yapmak istiyorum.
Ha, böyle yapmak istiyorsanız arkadaşlar ilk olarak şu iksiri içiyorsunuz. Sonra Doors karakteri oluyorsunuz ama hemen. İç hemen Doors karakteri ol, fırla.
Tamam. Fıçık fıçık.
Kanka ne yapıyorsun sen? <laughs> Pratik. Kanka bak adam açıyorum kanka şurada.
Ana gittim aşağı.
Aa harbiden adammış lan Kübra bu. Tebrik ediyorum adam bey.
Bakacağım. Adam bey.
Adam çıktı, ne diyeyim.
Adam yüzsüz çıktı. Baksana yüzü yok.
Adamın yüzü yok ama.
Abi vurmayın. O kadar 2 saat yolum vardı.
Aa, yüzüne bak Hakan ağacım.
Kimi?
Hakan ağacım senin yüzünde pompa var, farkında mısın?
<laughs>
<chuckles>
Harbi lan bir döndüm yüzüme pompa. Aa Kübra ne kadar güzel olduk biz. Tepe.
Yan yana gel bakayım. Göz göze geldik. Oy. <chuckles>
Lan çok garip duruyor ya. Tepe gözler. Evet.
Evet.
Şöyle bakalım abi, şurada 50K'lık istiyormuş. Üf. Ben 3. yolu oluşturayım, belki bir üst kata çıkmak için şey açar. Kübik biraz acele et canım. Gözünü seveyim ya.
Param yok.
Hala param yok diyor ya. Biz sanki burada para basıyoruz. Ben sanki burada para babasıyım.
Evet.
Evet, para babasıyım. Burada toplayıcı diye bir şey topluyorum ama hiçbir işe yaramıyor abi. Niye bu ne işe yarıyor toplayıcılar Kübra?
Bilmiyorum ki.
Ben bunun yolunu açmayı mı unuttum? Ondan mı çalışmıyor acaba? Aa kim suratıma...
Abi bak.
Dora. Suratıma niye pompa sokuyorsun kardeşim?
Ben attım.
Ben de şimdi pompanın ucunu ağzına sokayım mı senin?
Abi abi sokmayın abi.
He. He.
Buraya 2 saat yoldan geldim onda.
<chuckles>
Kardeşim.
Dora bana da yap.
Abla neredesin?
Arkandayım.
Burada ya tek gözlü diye şaşırdı herhalde çocuk.
<laughs> Abla.
Evet Kübra'cığım sıkı dur. Tutturamıyor. Bakalım hangimiz ilk tuvalet pompasını alacak.
Abi niye olmadı bu şimdi?
Bakalım hangimiz kavuşacak ilk olarak tuvalet pompasıyla.
Abla arkanı dön de öyle oluyor.
Dora yanlışlıkla popoma yapmıyorsun. <chuckles>
Yok abla. O böyle oldu Oğuzhan abiye de. Neden olmadı anlamadım.
Aa, balon aldım Kübra.
Ah!
He abla.
Ya.
Yüzüm! Göremiyorum.
<laughs> Ay, çok güzel olmuş ya.
Neredeyim? Ah!
Balonları bıraktım arkadaşlar. Şimdi canlarım ciğerlerim güzel bir şekilde devam ediyoruz. Oo. Şapka standı mı? Ya kaldır deyince ne olacak ki? Zaten şapkam yok. Saç çıkıyor herhalde. Ya abi sen azıcık daha parayı kastırt ya. Bir şey yapamıyoruz biz ya. Kübik adamlar 3. katı çıktı hadi.
Ya ne yapayım ya? Param yok.
Benim de yok. Ya benim var da. Ulan son katta falan mıyız acaba? Biz mi anlamadık? Ben şuradan...
Fakir kalmış bunlar.
Abi bütün toplayıcıları topladım. Hiçbiri para etmiyor ya. Bunlar ne işe yarıyor abi? Toplayıcı toplayıcı.
Hı.
Evet ya, bunlar para veriyor mu anlamadım ben.
Hay aşağıda yeni yeni şeyler çıkmış.
Abi
Şunları da açalım da bari bir işe yarıyor sanki. Heh efendim can.
biz fakiriz. Siz geçmişsiniz bizi. Biz sanıyoruz biz sizden daha zenginiz.
Değilsiniz kardeşim. Sizi kandırdık biz.
Aa, Ahmet gelmiş.
Oo Ahmetciğim.
Abi abla.
Kardeşim gel mor olalım birlikte şöyle.
Merhaba kardeşim.
Gelin abi.
Şöyle bir de balon atalım. Oğlum ne güzel olduk lan biz.
Çok değişik oldu.
Şimdi bak bizden olmayan uçacak. Bak biliyorum işte. Ahmet niye ölüyorsun abi?
Ya abi gidiyorum bir de ortada olacağım şimdi. Ortadan geçince ölüyoruz ya. Ta nerede doğdum?
Dur Ahmet'e yardıma gidiyorum arkadaşlar. Çocuğa bir de gitmişler uzaktan <laughs> vuruyorlar.
Hakan ağacım, şu dropperları yanlış açtığının farkında mısın?
Nasıl yani?
Bak. Ay Doracığım.
Abla çok yakıştı.
Bir şey diyeceğim. Dora benim yüzüme pompa attıkça vücudum şişiyor. Farkında mısın? <laughs> Gerçek diyorum.
Lan, bir şey söyleyeceğim. Burada başka biri var. Ben bir saattir Dora zannediyorum onu.
Hakan ağacım acil yukarı gel.
Değil mi?
Acil, çok kötü şeyler oluyor bana.
Geliyor.
Acil diyorum. Bak çok fena diyorum.
Geldim.
Dora
Abla bir daha atsam obez olur musun?
O ne lan?
olabilir. Dora benim yüzüme pompa attıkça ben şişiyorum.
Atıyorum.
Bak kolum kaldı.
Kübra...
Bacaklarım da yok.
Tövbe estağfurullah. Ne olmuş sana?
At Dora.
Ha, bana da bir şey oluyor.
Abla atılmıyor.
Vallahi bak Dora attıkça biz... Bak şimdi.
Abla attım. Aha!
Oğlum ne oluyor?
Bak şimdi bak. İzle beni.
Almadı.
Ayda.
Abla attım.
Dur. Birazdan olacak.
Tamam.
Kübra ne olacak daha? Olacağı olmuş işte.
Ama bu bence bu kadar. <chuckles> Ama <chuckles>
A!
Doracığım uçmak ister misin? Aa.
Abi bak uçtunuz. <chuckles>
Şimdi ben Dora'yı uçuracağım arkadaşlar.
Abi ben kaçıyorum. Bu çalışmıyor.
Kolay gelsin Doracığım sana.
Ama bu niye bozuk?
Evet.
Basık bas bas üstüne basılı tut.
Handaşlar bir tane daha bu arada güzelce para şeyinden çıkarttık. Vallahi iyi gidiyoruz he. Kübra ben neyi yanlış açmışım? 2 saattir yanlış açmışsın, yanlış açmışsın.
Bak şu dropper'lara, bendekilere.
Bakayım.
Yanındakileri açmadığın için düşmüyor.
Aa!
Evet. Lan Ahmet ne yapıyorsun?
Ahmet ne yapıyorsun kardeşim?
<laughs> Ahmet nasıl
A!
Ahmet havaya şey katıyor.
yapıyorsun?
Kardeşim. Ne güzel atıyorsun lan öyle.
Abi.
Ahmet ben de dans edeyim atarken.
<chuckles>
Aa dans edilmiyormuş. Aa kastı.
A, öldüm be.
Ya kızı öldürdüm be kardeşim.
Abi yanlış.
O kadar kaslı olmuştum.
Vur ulan! Vur ulan! Vur bana bir şey olmaz, ben arayıcıyım. O. <laughs> Öldüm lan. Ahmet daha vurma vurma yeter.
Abi galiba çok atınca da ben de ölüyorum.
Değil mi? Fark ettim. Evet çünkü kendini yakıyorsun kardeşim aynen ateşten dolayı.
Ateş.
Bu arada pratik oyundan ve Dora'dan ses yok. Demek ki evlerini geliştirmeye çalışıyor. Kübra biz de aynı kata gelmişler.
Eyvah.
Yok abi ben fakirim o.
Çabuk ol.
Şey param az geliyor bana.
Ya yalan söyleme bari Dora fakirim fakirim diye ya.
Yok abi bana bak. Benim çatım yok.
Ya neredeyse gelip size yardıma geleceğim.
Oha.
O kıvama getirdin.
Abi çok fakirim.
Çalışıyor musunuz siz? He? Yıkalım şöyle.
Evet çalış.
Evet. Ay anam.
He.
<chuckles> Geberdim.
Abla sen mi bana pompa attın oradan?
O Doors Bey. Hoş geldiniz.
Al.
Yok, Ahmet atıyor.
Oğlum balonlarım uçtu senin yüzünden.
Ben dışarıya atıyorum.
Şimdi arkadaşlar çok az bir şey kaldı.
Çalıştırma çalıştırma Ahmet. Hücum edelim.
Bak ne kadar hıyar insanlar ya.
Abi ben Oğuzhan abilerdenim, sizi yok edeceğim.
Evet şuraya bak gizli bir şey koyduk, ölürsünüz bu tarafa geçersen Pratik Bey.
Abi bana bomba attı.
Görüyorum, geçmiyorum zaten.
Ya ben önceden uyarayım sonra kanka öldüm falan yapma yani bana. Hadi.
Gelsene buraya.
Geldim ha geldim hadi. Hop. Hop. <laughs> Hadi bir adım daha gel de gör gününü hadi.
Bakayım var mı mesafe var ya.
Hop. <laughs> Thanos. Aa öldü lan vurunca.
<chuckles>
Kendine sekti.
Daldım içeri.
Ayna karşısında yumruk attı herhalde. Lan saçım koptu lan.
Daldım içeri dayanamadım.
Kel kaldım lan. Kübra. Canım sen de kel kaldın.
Efendim bak. Yo, şapkam var. Çok havli oldum.
Aa, bakayım çok harbiden dur biz böyle mafyatik gibi olalım. Bakayım. Bana gözlük. Heh.
Ya seninki çok güzel oldu.
Oo.
Benim gözlerim çıktı alttan.
Bu ne lan?
<chuckles>
Blues Brothers gibi olduk ikimiz. Çok havalıyız ya.
Bence de.
Oh.
Dı dıt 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 dıt.
Düt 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 düt. Şimdi abi bu arada benim artık merdiveni çıkartmama az kalmıştı ve çıkarttım. İşte bu. Abi niye artık zemin merdiven bu kadar pahalı ki? O Kübra dikti.
Değil mi? Zorlaştırıyorlar.
Abi Kübra dördüncü katı dikiyor. Kübra burada buraları da bitir canım. Biz kazanalım hadi.
Tamam.
Evet. Bu arada bitiren varsa bitirdim desin, kontrole geleceğiz. Haberiniz olsun.
Hımm.
Her yeri bitirmiş olmanız lazım. Sadece Robux'ta harcanan şeyler hariç. Dördüncü kata kadar her şey bitmiş olması lazım. Anladınız mı? Anladınız.
Yes.
Evet.
Hadi bakalım şimdi göreceğiz. Kübik hadi gözünü seveyim be. Fare mare koştur, bir şey yap, elektrik üret, bir şey yap, gözünü seveyim.
Tamam. Param yok. Hepsi bu kadar, anlamıyor musun?
Oo Kübik baksana koltuk var. Oo oturabiliyoruz.
A, patron Han Kanal. Patron. Sana balon getirdim. Çiçek yoktu.
<laughs>
Abi ama ben
Patlatırsın.
Sağ ol canım.
bir şey.
<laughs> Hey Dora.
Ne?
Bu ben miyim?
Göremiyorum ki.
Dora nereden bilelim sen misin?
Ama burada biri var da ben korktum da.
Bu aynadaki sen misin Dora? Senin mi gümüş teller?
Abi dışarıda biri var bana benziyor.
O ne demek lan? Ben bir tane iksir içip abi tekrar kendimi tek gözlü patron yapacağım. Oh. Oh iyi geldi vallahi. Kübik ben tek gözlü kel patron olacağım. Yukarı çıktım.
Mantıklı.
Mantıklı mı? <laughs> Bunun hangi kısmı hoşuna gitti merak ediyorum. Evet abi merdiven de yapıldı. Sadece ışıklar kaldı. Bekliyorum son vuruşu. Bitiren var mı? Gençler.
Yok, maalesef.
Bak sondayım ha. Bak bitiriyorum. Oo Kübik nasıl olmuşum?
Gerçek mi diyorsun?
Neredesin göremiyorum.
Yanın...
<giggles>
Ha Dora'ymış lan bu.
Abi.
Ya Dora kandırmaca yapma. Ahmet niye öldü lan? Çocuk.
Ya abi orada yeşil şey var, ben geçemiyorum.
Evet arkadaşlar benimki bitti. Hemen son bir kontrol yapıyorum. Evet bitmiş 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 bitmiş. Bakıyorum bakıyorum bitmiş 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 bitmiş.
Bitmemiş abi, ben orada gördüm.
Yalan söyleme be. Bitti işte hepsi gör. Hani nerede?
Vallahi gördüm. Abi beni öldürdün.
Kardeşim vallahi dedi çarpıldın işte kısacası. Hepsi bitmiş.
Evet.
Yalan söyleyenin <laughs> sonu böyle oluyor işte arkadaşlar.
Bitmiş. Ben yalan söylemedim abi ki orada açtım gizlice.
Ha, hiçbirimiz anlamadık şu an. Dora bize şaka yapmış. <laughs> Evet herkesi bir ortaya toplayalım.
Evet.
Biz birinci olduk arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kübikçim gel canım ortaya.
Geliyorum Hakan ağacım da şu üstü tamamlasa mıydık acaba?
Sen tamamlayamadın mı kız?
Yok, henüz oranın da üstü var ama neyse.
Oranın da üstü var da dördüncü kata kadar yapacağız dedik Kübik.
Ha tamam. O zaman geliyorum. Uçan siyah saldırısı.
O ne lan öyle? Her neyse. Evet şu konvertörü de açayım da. Konvertör. Oha buranın konvertörünün fiyatı çok pahalı. Evet arkadaşlar bugün birinci biz olduk. Yani Doors'un kralı, arayıcıların kralı ben oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tacım da var.
Oo çok güzel.
Beni nasıl ödüllendirmek istiyorsunuz Ahmet Bey?
Abi göstereyim mi?
Göster kardeşim. Güzel ödüllendireceksin bence.
Al abi.
Ya koskoca krala yapılan harekete bakar mısın ya?
<chuckles>
Kardeşim bir pompa atmadığınız kalmıştı. O da olacak, tam olacak. Evet arkadaşlar.
Al abi.
Yavaştan videomuz... Ya ağzıma bunu attı. Duracaklar ağzıma geldi pompa.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun yavaştan sonuna. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Lütfen like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.